Merhabalar herkese, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır arkadaşlar. Bugünkü açılımımızın ve konumuzun başlığı nedir? Aklınızdaki kişiye sorular soracağız arkadaşlar. Ve verilen cevaplara göre soruları oluşturmaya devam edeceğiz. Her zamanki gibi deste seçmeli olacak. Video öncesi deste seçiminizi gerçekleştirebilirsiniz. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben hızlıca ilk desteden başlıyorum. Evet, ilk desteği seçen arkadaşlarımız için ilk sorumuz: bu insan kendi hayatında neler hissediyor, neler düşünüyor, modu nasıl, motivasyonu nasıl, güncel konular neler hayatında? Evet, bu insan kendini nasıl hissediyor sizden bağımsız olarak? Bu kişinin güncel hayatında iş ve kariyer konuları gündem olabilir arkadaşlar. İşinde bir başarı, kariyer sürecinin ilerlenmesi, kendini başarılı görme ve başarılı bulma, ego tatminliği, yani kişinin bir üst mertebeye ulaşması belki de, işiyle alakalı karmaşık bir durum varsa bu durumda bir düzelme, bir toparlanma, kişinin kendi güvenliğini eline alması, belki iş hayatında beklediği konuların ona ulaşması, haberlerin gelmesi ve kişinin daha çok hayatının ileriki süreçlerini düşündüğünü söyleyebilirim. Şu anki konumu, kazandığı para, ticari hayatı da olabilir bu. Yani kişinin birazcık daha aslında hayatını idame ettirme yollarını daha çok gözlemlediğini ve gündelik hayatına taşıdığını söyleyebilirim. Pekala. Burada direkt olarak kariyer hayatı ile ilgili iki tane kart geldi. Yani kişinin birazcık daha iş hayatına yönlendiğini, kafasının bunlarla meşgale olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle yapalım. Peki, sizin aranızdaki durumu sormak istiyorum arkadaşlar. Yani ona göre sizin aranızda ne var? Videoyu izleyen arkadaşımla aranda nasıl bir diyalog, samimiyet? Bazılarınız için ayrılmış da olabilirsiniz ama bu insan nasıl değerlendiriyor aranızdaki durumu bakalım. Bazılarınız için bu kişi sizinle iletişime geçmeyi düşünüyor olabilir. Kafasında sizinle alakalı plan, program, yürütmeye çalıştığı, yürürlüğe sokmaya çalıştığı bazı fikirler olabilir. Bir süredir bu insandan haber alamıyorsanız, kendisini çok geri çektiyse, durgun bir süreç varsa ve siz bu kişinin hayatında acaba neler oluyor, neler yaşıyor noktasında bir merak çalıştırıyorsanız bunun farkında olabilir. Aranızda güzel bir telepati çalışıyor olabilir. Yani bu telepatik bağ dediğimiz kısım kişiyi hissetmek, sezmek, anlamak, öngörüde bulunmak, duru görü çalışmalarından da bahsedebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu kişi aranızdaki bağlantıyı nasıl değerlendiriyor? Sorumuza verdiği cevap, Biz tekrar bir araya geleceğiz. Yani ben inanıyorum tekrar bir araya geleceğimize. Çünkü benim de niyetim bu yönde. Yani ben çok fazla aslında bu işi bitirmeye yönelik hareketleri, eylemleri düşünmüyorum. Ya da geçmişte zaten ayrıldıysak bile tekrar barışma yollarını, alternatiflerini bulmaya çalışıyorum diyor. Burada Aziz kartı da var. Eğer biraz inancınızı kırdıysa bu insan, daha tutarlı ve dengeli yaklaşımlar takip etmek istediğini söyleyebilirim. Aziz ve tabii ki Aziz kartı ciddileşmek, ilişkinin sağlamlaşması, birbirine güvenirken zorlanmama durumlarından da bahseder. Bu insan çok olumsuz bakmıyor aranızdaki sürece. Eğer çok olumsuzsa bile toparlamak, iyileştirmek, dengeye getirmek, güven kazanmak, güven oluşturmak. Belki bu insan hayatında bazı öğretiler kazanmış olabilir. Belki uzun zamandır bu insanı bekliyorsunuz ve seneler geçti. Bu senelerin katmış olduğu bir tecrübe, deneyim de olabilir bu insana. Pekala. Size karşı ne hissediyor arkadaşlar? Yani duyguları ne boyutta? Buna bakalım. Burada şöyle bir durum söz konusu. Sizin onu sevdiğinizi, ona karşı ilgili olduğunuzu ve geçmişte ona karşı sevginizi gösterirken zorlanmadığınıza inanıyor. Beni sevdiğini biliyorum. Bana karşı duyguları olduğunun farkındayım. Hani beni sevmeyen, bana değer vermeyen birisi değildi. Hatta bu insan için bazı şeyleri göz ardı bile etmiş olabilirsiniz. Örnek veriyorum, size uymayan ama sırf bu insanı sevdiğiniz için göz yummak zorunda kaldığınız bazı meseleler, bazı hal ve tavırlar olmuş olabilir. Kupa kraliçesi geldiği zaman sevgi insanı olarak tanımlıyor sizi arkadaşlar. Yani sevgiyi yaşatabilecek, bu duyguları gösterirken ve bu dili kullanırken zorlanmayacak birini gösterir aslında. Çok merhametli, sağduyulu birisi olarak da görüyor sizi. Bu insana çok anlayışlı, destek atacak şekilde davranmış olabilirsiniz. Yani zamanında bu insanı beklemek bile bu insan için manevi bir destek olabilir açıkçası. Şimdi kendi duygularında sizin duygularınız olduğundan bahsediyor. Ve şunu söylüyor. Tekrar başlamak istiyorum. Bazılarınız için her şeyi yeniden almak. Belki bir reset atmak istiyor olabilir aranızdaki sürece. Eğer eski kalıntılar devam ediyorsa, işte birbirinize güvenmemek, ilişkiye karşı iç açıcı cevapların bulunmamasıyla alakalı problemler varsa bu kişi diyor ki senin duygularına hitap edecek şekilde yeniden başlamak istiyorum. Beni sevdiğini biliyordum. Belki geç farkında oldum. Ama ben de sana karşı boş bir insan değilim. Belki senin kadar yoğun değilim ama sana karşı da hani çok değersiz, çok ölçütsüz davrandığım durumlar söz konusu değil diyor. Yani belki içinde bir yerlerde sana karşı bir şeyler hissediyordum, emin olamıyordum. Artık eminim. Senin için, aramızdaki bağlantı için riskli de olsa cesaretli bir adım atmayı düşünüyorum diyor. Bu kişiye şunu sormak istiyorum. Şu an senin hayatında Bu insanın yerine, yani videoyu izleyen arkadaşım hayatında nereye konumlandırıyorsun? Evet, burada özlediğim, yakınlık kurmak istediğim, belki geçmişte kalan ama benim için geçmişte kalmayan birisi diyor. Yani hani sizi sürekli zihninde canlandırıyor olabilir, aklına çok sık siz geliyor olabilirsiniz. Burada kupa dörtlüsü de var. Belki zamanda size karşı çok isteksiz, çok böyle hani size karşı merakı olmayacak şekilde davranmış olabilir. Yani sizi tanımaya yönelik çok hareketler yapmamış olabilir bu kişi. Şu anda ben geri dönmek istiyorum diyor. Yani buradaki kişi bir ex partnerse kesinlikle bir şeyleri düzeltmek, aradaki duvarları aşmak, birbirinize karşı olan bakış açınızı değiştirmek istediğinizi söyleyebilirim. Buradaki kişi çok olumsuz kartlar vermedi. Sadece geçmişte bazı hatalar olmuş olabilir ufak tefek. Burada çok büyük ve gelişime açık hatalar görmüyorum. Onu söyleyebilirim. Yani bu kişi bunları düzeltebilecek bir formatta hissediyor kendisini. Hani aldatma gibi, ihanet gibi çok büyük yalanlar ve çok fazla gelişim yönünde de ilerleyebilecek hataları dediğim gibi görmüyorum. Bir şeylerin önüne almak noktasında bu insan bazı enerjileri kendi bünyesinde taşıyor olabilir gibi görünüyor. Özlediği birisiniz. Fotoğraflarınıza bakıyor olabilir. Fotoğraflarınızı incelediğinde de özlemi artıyor olabilir diyor arkadaşlar. Pekala. Burayı toplayalım. Şimdi şunu soracağım. Eylemsellik konusunda ne düşünüyorsun? Yani videoyu izleyen arkadaşıma eylem yapmak, harekette bulunmak konusunda fikrin nedir? Adım atmak istiyorum. Duygusal bir teklifle gelmek, duygularınızı hakimiyetinde yaşamak veya sizin duygularınıza hakim olabilmek için de bir adım atmak istediğini söyleyebilirim. Yani buradaki kişi sizin duygularınızı da çok merak ediyor bu arada. Yani ne demek bu? Kendisinin duyguları var ama diyor ki benden soğumuş olabilir mi? Yani benden tamamıyla nefret ediyor olabilir mi? Aradaki buzlar çok fazla keskin bir hal almış olabilir mi? Erime şansı var mı? Yumuşama şansı var mı? Biraz bunları da düşündüğünü görüyorum. Ama adım atacak. Yani Kupa Prensi ufak da olsa birazcık daha böyle kendini belli etse de etmese de adım atacağını söyleyebiliriz. Duygusal bir adım olacak. Videoyu izleyen arkadaşıma karşı bir pişmanlığın var mı? Bunu sormak istiyorum.
Arkadaşlar bu kişi biraz geçmişte size fiziksel boyutta yaklaşmış olabilir. Birazcık daha cinsellik konuları, temaları çok fazla ön planda bulunarak. Yani belki de daha yüzeysel bir ilişki yaşamak istediğini belirtecek şekilde hareketler yapmış olabilir. Bu konuda pişmanlığı var. Eğer sizinleyken başkasıyla görüştüyse, bu da konu dahilinde, bundan da pişman olduğunu söyleyebilirim. Aslında böyle bir şeyi hak etmediğini biliyordum ama bir anlık gaflete düşmüş olabilirim diyor. Veya bir anlık bana cazip gelen şeylere kendimi odaklamış olabilirim diyor. Şimdi burada diğer pişman olduğu konu da biraz rahatına düşkün olması. Yani sanki geçmişte böyle siz çok uğraşmışsınız da bu kişi hiçbir şeye elini kaldırmamış gibi. Hani böyle bir destek atayım, yardım atayım, iş kolaylaşsın, rahat önümüzü görelim hamlesi yapmamış olabilir. Birazcık daha ne derler burada? Tembellik yapmış açıkçası. Biraz armut piş, ağzıma düş misali. Hani sen zaten uğraşıyorsun, benim uğraşmama gerek yok demiş olabilir. Bu konuda pişmanlıkları var. Geçmişteki hal ve hareketlerinin yansımasından birazcık pişmanlık ve mahcubiyet yaşayan bir kişi söz konusu burada. Pekala. Videoyu izleyen arkadaşım karşında olsa ona neler söylemek istersin? Benim için çok değerlisin fakat ben bunu geçmişte sana gösteremedim. Benim için önemli de bir fırsattın. Yani böyle hemen kazanabileceğim, hemen hayatıma aktarabileceğim bir fırsat değildim. Ben biraz geç farkındalık yaşadım. Ve geçmişte çok fazla kendi halimde kalmayı tercih etmiş olabilirim diyor. Hani bu insan birazcık daha cimri, enerjisini kendine yönelten ve bu konuda diyor ki normalde seninle bir şansımız vardı. Ha ben bu şansı köreltmiş de olabilirim. Yani kendi halimde kalarak, seninle bütünlüğe sıcak bakmayarak, yakınlık kurmayarak, hani birazcık daha burada yüzeysellik olabilir arkadaşlar geçmişte. Ama şu an yanlışlarının farkında olduğunu söyleyebilirim. Duygusal bir adım atmak istediğini söyleyebilirim. Yani buradaki kişinin şu an merakı aslında birazcık daha duygusal yönelimlerle alakalı. Ben sana değer veriyorum, sen bana veriyor musun değer diyor. Şöyle de diyor olabilir açıkçası. Ben seni umursuyorum, sen beni umursuyor musun diyor olabilir. Yani burada bir soru yöneltti size. Sorunun cevabını siz kendi içinizde zaten veriyorsunuzdur muhakkak arkadaşlar. Burada biraz kendi hatalarından pişman olan, evet adım atacak olan, o doğrultuda ilerleyecek birisi. Sadece birazcık daha yavaş ilerlemiş olması ve sürecin geçmesi onu korkutmuş olabilir. Evet. Birinci deste için açılımımız bu kadardı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğenebilir ve abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Şimdi ikinci desteye geçiyorum. Yıldız kartını seçenler için.
Evet. İkinci desteği seçen arkadaşlarımız için tekrar hoş geldiniz. Bakalım bu kişi güncel hayatında neler yaşıyor arkadaşlar. Gündeminde neler var? Yani siz dışarıdan başka şeyler görüyor olabilirsiniz ama bu insanın iç dünyasında kendi meseleleri neyle alakalı bakalım. Evet, bu insan hayatında belli çıkmazlar olabilir. Yani kendini kargaşık hissettiğini görüyorum. Kafa ve zihin olarak çok rahat olmadığı, bir şeyleri rahat göremediği bir evrede olabilir. Bazı şeylere karşı inancını kaybetmiş olabilir. Yani mesela bir şeylerin düzelmesine dair, bir şeylerin iyileşmesine dair, kendini iyileştirmeye dair, kendine güvenmeyen ve özdeğer eksikliği yaşayan birisi olabilir gibi görünüyor. Şimdi bu kişinin bir kere beklediği bazı konular olabilir. Burada kader çarkı, işte şansım yaver gitsin, talep ettiklerim bana ulaşsın, işte ben bir şey yapmadan hayat bana bunları sunsun talebinde olabilir. Ve buradaki kişi birazcık daha aslında oturup bekleme taraftarı olabilir. Pozisyonunu değiştirmek, şu anki pozisyonu biraz daha bekleyişe dair. Bu bekleyişi bitirecek bir hareket yapmak istemediğini söyleyebilirim. Kafasında çok uç noktaları düşünüyor olabilir. Evet veya hayır gibi. Yapmalıyım ya da yapmamalıyım gibi. Uğraşmalıyım gibi, uğraşmamalıyım gibi. Yani bu kişi bir şeyleri zamana mı bıraksın, yani beklemeye devam mı etsin ya da şansını kendi yaratabilmek adına, potansiyelini gerçekleştirebilmek adına kendi mi bir şeyler sergilesin, bunu düşünüyor. Şu anki gündemindeki meseleler birazcık daha kendisiyle alakalı. Yani bir kişiyle bir beraberlik, işte iş, kariyer gibi belirli bir konu çıkmadı arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Belki kendi içinde bir huzursuzluk, bir endişe duygusu olabilir. Pekala. Şunu soracağım. Şu an bu insan sizinle alakalı ne düşünüyor? Zihninde neler var ve aklına ne kadar geliyorsunuz bu insanın? Ne kadar güçlü kartlar geldi. Müthiş. Tam bir Ağustos kartı ve Ağustos'a yeni başladık. Şimdi bir kere ikisi de Aslan Burcu'nu temsil ediyor. Burada Aslan vurgusu, burada Aslan dönemi önemli olabilir arkadaşlar. Şimdi buradaki kişi diyor ki ben sana karşı içimde bastıramadığım tutkularım, arzularım, şehvet duygum, belki yakınlaşma ihtiyacım var. İsteklerim tamamen sana yönelmiş durumda. Yani seni çok beğeniyorum bu arada diyor. Yani burada size karşı müthiş bir beğeni çalıştıran, yani burada sizi çok beğeniyor olabilir. Sizin hal ve hareketleriniz bu insanın çok hoşuna gidiyor olabilir. Enerjiniz bu insanla çok bütünleşmiş olabilir. Güçlü iki tane kart geldi. Bunu kötü yorumlamam imkansız. Yani bu kişinin zihninde var mısınız? Kesinlikle.
Ve şu anda deli gibi sizinle tekrar bir iletişim kurmak, görüşmek, görüşemeyecekseniz görüşebilecek alanları düşünmek ve bunlara kanalize olmak düşüncesi baskın gibi. Eğer affedemediğiniz bazı konular varsa onu affetmenizi de bekliyor olabilir. Yani birazcık daha şefkatli tavırlar ve tutumlar bekliyor olabilir sizden. Güneş kartı birazcık daha başlangıç ve kişinin hayat enerjisini yakaladığı durumları gösterir. Yani bir fırsat, bir amaç, bir gaye, bir emelden bahseder. Bu insanın sizinle ilgili kendi kafasında tekrar başlayabilsek müthiş olurdu diyor. Yani ben bu insanla yakaladığım o uyumu, dengeyi, o sıcaklığı başka kişide göremem. Sizi çok neşeli, güler yüzlü ve bu insana bir şeyler katacak formatta görüyor olabilir arkadaşlar. Evet, çok güzel. Peki duyguların neler? Videoyu izleyen arkadaşıma karşı ne hissediyorsun? Evet. Adım atmak istiyorum çünkü ona aşığım. Kupa şövalyesi. Yani bunu artık bilenler bilir. Beyaz atlı şövalye olarak temsil ederiz genellikle biz tarotta. Yani kişinin size karşı çok içten, çok samimi, duygusal temelli hareketler yapmak istediğini gösterir bu kart. Bir kere bu kişinin size karşı ilişkinizin bir sonraki seviyesine atlama ya da ilişkiniz olmadıysa iyi başlatma düşüncesi çok baskın. Yol almak, yolun güzel ilerlemesi, temennileri de bu yönde. Yani ilişkiniz güzel ilerlesin, problemli olmasın veya işte uğraştığınız takdirde bu işte verimi görün, bunu istiyor olabilir. Bu insanın beklettiği şey gündeminde bu konuda olabilir. Adım atıp atmama konusunda da bir bekletme enerjisi olabilir. Şu an doğru zaman mı? Yapmak istiyorum da yaptığımda bunun bana bir kârı olur mu, artı puanı olur mu diye düşünüyor da olabilir arkadaşlar. Ama duyguları çok samimi, düşüncelerinden çok aykırı gelmedi. Onu belirtmek istiyorum. Bu insanın niyeti temiz olabilir. Çok stratejik, yani hikayenin olay örgüsünün çok dışında şeyleri düşünmediğini söyleyebilirim. Pekala. Sence videoyu izleyen arkadaşımın hayatında neler oluyor? Yani sana göre videoyu izleyen arkadaşım hayatında neler yaşıyor? Burada kılıç üçlüsü kartı geldi arkadaşlar. Belki hayatınızda şu an belli çıkmazlar olabilir sizin de. Belki yeni bir ilişkiden çıktınız. Belki hala bu insanla alakalı kalp kırıklıklarınız olabilir. Vicdanınızın rahat etmediği, kendinizi huzursuz gördüğünüz, Biraz böyle kalbiniz kırık hissediyor bu insan ya da duygusal anlamda bir ilişki kaldırabilecek kadar rahat bir mentaliteniz olmayabilir. Duygularınızı yönetme konusunda hala bir zayıflık olduğunu düşünüyor olabilir. Yani diyor ki sizin adınıza arkadaşlar, bu kişi birazcık daha hayata karşı tedbirli. Yani böyle çok fazla kendini açmıyor, belki ilişki yapmıyor, flört deneyimlerine atılmıyor. Çünkü kalbinin kırık olduğunu biliyorum ve ben bu kişinin kalbini çok kırdım. Bakın, kılıç üçlüsünün üzerinde güneş kartı var. Yani bu insan ya özür dilemek istiyor ya bir şeyleri telafi etme niyetinde. Yani bu kişi böyle çok ben bir şey yapmayayım, kendi kendine iyileşsin, kendi kendine bu durum düzelsin değil. Gerçekten uygun koşulları ve zamanı arıyor olabilir. Çünkü burada diyor ki bana karşı çok paylaşıma açık şekilde davrandı. Elinden geleni yaptı. Yani elinden ne geliyorsa. Bu bir eylem olur, ilişkinizi başlatmak olur, ilk adımları atmak olur. Fark etmez. Sizin bu konuda yüksek becerileriniz olduğunu düşünüyor olabilir bu kişi. Ama ben ona karşı diyor birazcık daha aslında kırıcı ve yıpratıcı davrandım. Ha, belki bu konuda hala bunun etkisini taşıyor olabilir diyor. Fakat ben uygun bir zaman arıyorum diyor arkadaşlar. Yani burada biraz ya sizin bu konuyu tam olarak atlatamamış olmanız bu insan için uygun koşulu yaratmıyor olabilir. Ya birazcık daha ne derler, olaylar soğuduktan sonra mı hareket etmek istiyor ya da çok bekliyordunuz. İnsan çok mu sık aklınıza gelmeye başladı? Enerjinizi bu insana çok mu yoğunlaştırdınız ki bu insan hani şu an gitmemeliyim diyor da olabilir arkadaşlar. Uzaktan gördüğü biçiminde birazcık da hayata karşı temkinli, imtinalı yaklaşan bir tavır, bir kimlik gördüğünü söyleyebilirim. Toparlamam gerekirse kafanızı karıştırmadan. Pekala. Şimdi burayı toplayalım. Başka sorular soracağız. Eylem yapmayı istediğini söylemiştin. Peki yapacak mısın? Yani bunu bir realiteye dönüştürecek misin? Burada düşünmekle kalacak olabilir bir müddet daha. Çünkü korkuları var, endişeleri var. Yani sizden istediği tepkileri görememekten çok tedirgin. Bu kişinin biraz kafası da farklı konulara çalışıyor olabilir. Yani farklı konular dediğim, ya sanki onu affetmediğinizi biliyor arkadaşlar ya. Böyle bir şey hissediyorum yani. Hani bazen olur ya, ne kadar zaman geçerse geçsin karşı tarafı affedemeyiz. Yani affettiğimizi söylüyoruz ama hani belki bu kişiyi gördüğünüzde o kindarlığınız, içinizde tuttuklarınız dışarı yansıyacak olabilir. Bundan korkuyor olabilir. Ya da bu insanın sizi kırmış olması sizi çok bilendirmiş olabilir bu kişiye karşı. Bakış açınızı, sanrılarınızı değiştirmiş olabilir. Bunlardan biraz endişeli ve bu onu duraksatan bir faktör olarak geliyor. Belki sizden bir yeşil ışık gördüğü takdirde de hareket yapacak olabilir. Olayları uzaktan takip etmeyi doğru buluyorum. Ha, uygun zamanda adım atacağım.
Ama birazcık daha kendime güvenim gelmesi gerekiyor diyor. Evet istiyorum ama istemek hayata karşı dönüştürme çabamı tetiklemiyor diyor da olabilir. Yani bir şeyleri dönüştürmek, yapılandırma konusunda kendini zayıf bir bağlantıda, bağlamda görüyor olabilir bu kişi. Videoyu izleyen arkadaşım, senin hayatında nerede? Sen onu hayatında nerede konumlandırıyorsun? Yani videoyu izleyen arkadaşım benim çok kafamı karıştırıyor diyor. Yani, yani burada iletişime geçip geçmeme konusunda kafamı çok fazla ikileme düşürüyor. E, kendimle çelişiyorum zaman zaman diyor. Yani bazen istiyorum, bazen istemiyorum. E, bazen olsun diyorum, bazen olması için yeterli şeyler yok diyorum diyor arkadaşlar. Buradaki kişi biraz e, son sorularda biraz kafası karışmış olabilir cidden. Gerçekten böyle çok muallak cevaplar veriyor. Aziz kartı geldi. Belki ciddi bir ilişki yapabileceğim, yaşayabileceğim birisi. Ben bu konuda bu kişiye güveniyorum diyor bu arada. Bilginiz olsun. Yani bir ciddi ilişkimiz olsa bana sadakatle bağlanır. Bu koşulları sağlar. Yani o ilişkide verilmesi gereken gereksinimleri karşı tarafa verir. Fakat ben kendime güveniyor muyum? Orası tamamen muamma diyor arkadaşlar. Videoyu izleyen arkadaşım karşında olsa ona neler söylemek istersin? Bakın bu insan sizin gerçekten onu affedemediğinizi biliyor. Burada çok gururunuza dokunan, sizi böyle her şeyden alıkoyan, bu insanla ilgili bağlantıya soğuk bakmanızı, soğuk durmanızı sağlayan bir durum ve olay var arkadaşlar. Belki bu insanın size yaşattığı bir durumdur bu ya da kendi içinizde evham yaptığınız, kuruntuya girdiğiniz konular da olabilir ama bence bu insan bir şey yapmış. Bu kadar kalp kırıklığı normal değil çünkü. Daha önceki soruda da cevap olarak vermişti zaten. Birazcık daha sizin bu insana kırgın olmanız, kızgın olmanız, öfkeli olmanız, bu insanın bir şeyler konusunda kendine güvenmemesi, belki sizden sert, katı bir tutum görmekle alakalı bazı problemleri de olabilir. Yani sen diyor bana karşı o kadar geri durmak istiyorsun ki artık hani bunu söylüyor da olabilir içten içe. Hani bazen bazı insanlarla oldurmaya çalışırsınız, olmaz. Denersiniz, baktınız gene olmadı. Bir süreden sonra hani o üçüncü seviyeye geçmeden dersiniz ki tamam olmayacak, ben gidiyorum. Sizi bu seviyede görüyor arkadaşlar. Bu kişiyle alakalı bir beklentiniz yok ve çok da kırıksınız bu insana karşı. Yani kalbiniz kırık, hevesiniz kırık, inancınız kırık. Her şey kırık. Yani bir yerden tutsanız bir yer boşta kalacak gibi hissediyor da olabilir bu kişi. Bu insan sizin kalbinizi neden bu kadar kırdı? Yani neden bu kadar kırık olduğunuzu düşünüyor bu insana? Buna bakalım.
Sizin yapınıza ters davranmış olması, güveninizi sarsması, belki yeri geldiğinde size uyumlu görünebilmek adına farklı hareketler ve karakter analizlerine girmiş olmasıyla alakalı bir problemden bahsediyor. Burada sizi aldatmış da olabilir bu arada. Yani sizinleyken başka bir kişiyle görüşmek, sizinle flörtken bir şeylerin olma aşaması yakalanırken bu insanın gözü başkasına kaymış olabilir. Farkındayım, bunlar biraz kötü tabirler ama kartlar bunu gösteriyor arkadaşlar. Yani buradaki değnek dörtlüsü ilişkinizi düzgün yaşayamamak, güzel bir harmoni yakalanarak bir ilişki yaşanmamış olabilir ve bu sizin kalbinizi çok kırmış ve bu insana karşı sezdiğiniz, güvendiğiniz öngörüleriniz olabilir. En baştan beri bu insana güveninizin olmaması bu insanın bildiği bir durum olabilir. Yani sen bana en baştan beri güvenmiyorsun diyor sanki. Her şeyi sorguladın, her şeyi tetikledin, her şeyin amacını, alt planını öğrenmeye çalıştın diyor da olabilir. Ama şu an tamamen geri çekildiğinin farkındayım. Hani artık ne yaparsam yapayım o kapı bana açılır mı emin değilim diyor arkadaşlar. Destenin yorumu da bu kadardı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.